Merhaba.
Merhaba.
İyi misin sen?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Başlayalım mı?
Neye?
İşe Melis.
Ha, işe. Başlayalım.
Kadir Bey, size kahve getirdim. Sade içiyordunuz değil mi?
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün yoğun bir programımız var. <clears throat> İsterseniz artık toparlanalım da başlayalım. Arkadaşlar, şirketin son 5 yılda yapılan bütün sözleşmeler için bir dosyalama çalışması yapacağız. Hangi şirketlerle ne anlaşmalar yapılmış hepsini rapor halinde teslim etmenizi istiyorum.
Müşterilerle olan satış anlaşmaları mı?
Müşteri, tedarikçi, paydaş, bütün şirketler. Bu çalışmanın bir ay içinde bana teslim edilmesini istiyorum.
Yani iyi de bu çok zor olmaz mı? Yani bilgisayarda falan yazmıyor mudur?
Yani bilgisayarda olsa zaten böyle bir çalışmaya gerek olmaz değil mi?
Islak imzalı anlaşmalar hard copy olarak tutulur zaten. Yani bu her yerde böyledir.
Melis Hanım'ın çok yakın zamanda bunları öğreneceğini umuyorum.
Elimden geleni yapacağım.
Ben imza sirküleriyle ilgili bir çalışma istemiştim.
Evet. Buyurun.
Güzel. Güzel bir çalışma olmuş, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Melis. Melis bak, burada alınıp küsecek bir durum yok. Burası iş yeri, biz de işimizi yapıyoruz. O yüzden lütfen durumu kişiselleştirme.
Tamam Kadir. Ya bana açıklama yapma. İşle ilgili söyleyeceğim bir şey yoksa ben gidiyorum.
Nereye?
Hayat devam ediyor. Ben de önüme bakacağım artık. Bir gecede 180 derece değişen bir adamla yerimde saymak istemiyorum ben.
Biz.
Hoş geldiniz Arda Bey. Cenk Bey çıktı yalnız.
Ya ben zaten Melis Hanım için geldim bugün ilk iş günü ya o yüzden.
Toplantı odasında Melis Hanım.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. Ne oluyor?
Arda Ablacığım ben kötü hissettim de kendimi bir an böyle bir duygusallaştım. Ben bazen biliyorsun hani duygusallaşıyorum. Arada oluyor bana böyle. Öyle şey oldu Kadir Bey'le.
Arda gelsene kardeşim, ayakta kaldın. Hoş geldin bu arada.
Kardeşim.
Melis Hanım, siz de oturun isterseniz.
Sen Arda'cığım bir şey içer misin? Ne söyleyeyim sana?
Çay? Var mı?
Çay olmaz mı? Dur.
Çay sonra.
Mehmet Bey, biz 3 çay alabilir miyiz? Tamam. Gelir şimdi. Nasılsın Arda, nasıl keyifler?